Avatar 2'yi izleyemedim. Çünkü her yerde yasaklanmış, kaldırılmış telifler nedeniyle. Çok heves ettim ama Disney üyeliği alacağım ilk defa. Oradan seyredeceğim. Korsan çekimleri var evet moruk ya. Sanki 90'lardayız da VCD seyrediyoruz amına koyayım. O ne öyle? Kötü müydü? Oğlum James Cameron filmi klişedir. Fakat James Cameron klişeleri iyi kullanır. Öyle filmler vardır. Hollywood filmleri. Baştan aşağı klişedir ama klişeyi öyle güzel yedirir ki ha ben güzel bir yemek yedim dersin. Top Gun Maverick gibi bak. Top Gun Maverick baştan sona klişe. Karıyla işte flörtleşmesi bilmem nesi şu bu falan. Yani filmin sonunu başından biliyorsun. Komple klişe. Ama ben güzel bir film seyrettim lan diyorsun. Hani Avatar'dan beklentim de o full klişe olsun ama güzel vakit geçireyim. İşte Naviler nasıl sikişiyor onu gösteriyor mu? Bu önemli bir detay. Ben Navilerin nasıl sikiştiğini çok merak ediyorum. Navilerde böyle acaba şey var mı? Enseden ısırarak sikmek kedi gibi. Çünkü Neytiri'de o hava var biraz. Kedi gibi ya böyle <laughs> diye pıslıyor falan. Sansürlü mü? Aa, ha sikiş var ama sansürlü. Merak ediyorum Navilerde alet ne kadar acaba? Nasıl? Sünnetli mi sünnetsiz mi? Bunları açıklaması lazım ya. Merak ettiğim bir diğer husus. Michael Jackson'ın göt deliği beyaz mı? Orayı da beyazlattırmışlar mıdır? Yoksa burası da kalsın kim bakacak canım mı deyip siyah mı bırakmışlardır? <laughs> Bunları merak ediyorum.